En Quality Kozmetik firması Lactone Kozmetik.
Bu markaları dünya çapında bir yerlere taşımamız lazım. Düşmanlarımız da artıyor tabii ki bu mevmalde.
Çok sevdiğimiz, çok kıymetli bir dostumuz gelecek. Kozmetik sektöründe her geçen gün büyüyen ihracatıyla ülkemize döviz girdisi sağlayan çok özel bir firma. Lactone Kozmetik'ten bahsediyorum ve ödülü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Osman Akat alacak. En Quality Kozmetik firması Lactone Kozmetik.
Tebrikler.
Şenol, teşekkür ederim. Sevgili Ali Osman bir iki cümle belki etmek ister.
Ülkemizin yerli ve milli markası Lactone her geçen gün büyüyor. Sizlerin katkılarıyla e, tüm dünyada bir yer edindi. Dünyanın kırk altı ülkesine ihracat yapıyoruz ve bu yerli markayı dünya çapında bir marka yapmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Her ne kadar dünya çapında marka olmaya çalışsak da düşmanlarımız da artıyor tabii ki bu mevmalde. Sizlerden isteğim bu yerli ve milli markamız Lactone olur, başka markalar olur, Ülker olur. Lütfen sahip çıkalım. Teşekkür ederim.
Sevgili Ali Osman Akat ve Lactone Kozmetik, başarılarınız daim olsun.
Biz teşekkür ediyoruz.
En Quality Kozmetik firması Lactone Kozmetik dedik.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkürler efendim. Sizleri sormalı.
İyiyiz, biz de teşekkür ediyoruz.
Böyle güzel bir günde, güzel bir güneşli havada gecesini gününüze katıp çalıştınız. Biz de geldik, katkılarımıza bulunmaya çalıştık.
Siz de şahit oldunuz tabii bunlara. <laughs>
Hem uykusuz hem enerji dolu bir ortamda çok keyif aldık.
Ne güzel o halde. Bugün on ikinci yaşımızı kutladık. Aynı zamanda on birinci ödül törenimizi düzenledik. Siz de ödülle ayrılıyorsunuz bu geceden. Neler söyleyeceksiniz?
on iki sene değil, sanki yüz yirmi senelik bir kalite var burada. Bir e, geçmiş var, bir e, imaj var. Onu Türkiye'de böyle bir şeyin, inanın aslında bunun on beşincisi, on üçüncüsü New York'ta, Moskova'da, işte Paris'te olmalı. Bu havayı yaşattınız bize, bizi çok mutlu ettiniz.
Böyle hissettiyseniz ne mutlu bizlere.
Yani biz e, Türkiye'den Quality gibi, işte bizim yerli markalarımız benim Lactone gibi, bu markaları dünya çapında bir yerlere taşımamız lazım. İnanın şu anda Quality'yi ben biliyorum. İşte New York'taki, oradaki sosyete dünyası da okuyor, işte e, Miami'de de okunuyor, işte Paris'te de, yani her yere dağılıyor artık bu. Online'ın da getirdiği kolaylıklar var, e, sosyal medyaların. E, inanın bu marka değerlerini dünya çapında görmek istiyoruz.
Ne güzel o halde. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sözleriniz için. Nice bol ödüllere diyoruz.
Sadece ödül değil, ödülü hak ederek ödül alınmalı. Ee, biz yaptığımız çalışmalarla, ihracatlarla, e, quality ile yürüttüğümüz sosyal çalışmalarla bu ödülü hak eden taraftayız ve bugün zannedersem otuz otuz beş kişiye ödül verildi. Bu ödülü herkesin en fazla şekilde, en üst seviyede hak ettiğine inanıyorum. Ee, diğerlerinin de bunları örnek almasını isteriz.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Quality Dergisi'nin on ikinci yaş gününde emekleri şahane.
Arkadaşlarım bilmesin, çok emekleri var. Ekibimi de çağırıyorum ve pastamızı kesmek istiyorum.
Quality Dergisi on ikinci yaş gününü kutluyor aynı zamanda ve Quality Dergisi ödülleri on ikinci yılında, Quality Dergisi'nin on ikinci yaş günü ve sanatçı dostlarımızı da sahneye davet edelim isterim ben.
Bir Sevgili kalan sağlar bizimdir diyorum.
Buyurun gelin hep beraber pastayı keselim ve kutlama başlayalım.
Sevgili Oya ablam, Gülenay canım, pastayı birlikte keselim mi? Var mı başka sanatçı dostlarımızdan kalan?
Sevgili Ferman Toprak burada.
Tamam. Ayhan burada mı?
Sevgili Ferman, seni alalım mı sahneye?
Ayhan da burada mı?
Pastamızı kesiyoruz.
Evet, evet.
Sevgili
Ekibim nerede?
Quality Dergisi'nin güzel ekibi.
Ekibim nerede? Eda'cığım gel.
Evet, Quality Magazine on iki yaşında.
Bir şey söylemek istiyorum.
Hadi Oya abla söyle. Yapıştır.
Salih Keçeci eee, benim çok sevdiğim, ben bu işi elli beş yıldır yapıyorum. Magazin dünyasının gerçekten asil, terbiyeli, efendi, kardeşim dediğim bir adam. on iki senedir de ben bu gecede hep beraber oldum. İnşallah yaşarım, bundan sonra da olurum.
Oya abla bu güçlü konuşmadan sonra bence hatunun kafasını kesersin sen şimdi diyorum. Şöyle bir giyotinle vurursun.
Allah gecinden versin, sen bize lazım.
Şu hatunun kafasını kes bence. <laughs> Güçlü alkışlarınız Quality'ye uğur getirsin. Quality Magazine on iki yaşında. Kutlu olsun, mutlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Vay. Hadi bakalım Salih Keçeci'ye bir tempo. Big Boss. üç. Üstümüze getirme ben. üç, iki, bir. İyi ki doğdun Quality. Patlatamadın usta, hayırdır? Patlat. Vay. <laughs> Mersi.
Evet. Kadehimizi Keçeci ailesi ve Quality of Magazine dergisi için kaldırıyoruz. on ikinci yaş gününde her birimiz artık Quality dergisinin zaten bir parçasıydık. Daha da güçlendi bağlarımız. Bir kez daha iyi ki doğdun Quality Magazine diyorum. Ve var olun Keçeci ailesi ve sevgili Salih Keçeci. Güçlü alkışlarınız on ikinci yılında Quality Magazine dergisi için gelsin. İyi ki doğdun Quality.